Herkese yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım inşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben çok çok iyiyim, çok şükür. Kızlar ben kalktım. Bütün evi topladım. Eve bir süpürge tuttum. Lavaboları çamaşır suladım. Ama bunların hiçbirini size çekmedim. Çünkü bundan önceki attığım 3 tane 4 tane ki video hep temizlik videosu. Sizi sıkmak istemedim. O yüzden bugün temizliği size çekmedim. Saat 2 oldu ve ben hala kahvaltı yapmadım. Zaten <laughs> kahvaltı yapmıyorum ama bugün bir açlık hissettim. Yani canım böyle omlet istedi. O yüzden şimdi omlet yapacağım. Akşama da ne yemeği yapacağım biliyorum. Kafam çok rahat. Akşama da taze fasulye yapacağım. Süleyman taze fasulye getirmiş. Bu çok güzel dedi. Akşama da onu pişireceğim. Taze fasulye yaparım. Yanına da ya pirinç ya bulgur yaparım ama benim bulgur yapasım var. Bulgur pilavı yaparım. Bir de yoğurtlu bir şey yaparım. Tamam, çok şükür yeter. Öyle bugün biraz keyif yapacağım şimdi. Kahvaltımı hazırlayacağım. Bir film açarım, film izlerim. Dün de bütün gün yattım kızlar. Hiçbir iş yapmadım dün. Sadece yatağımı topladım. O kadar yani. Akşam yemeği bile yapmadım evde. Dışarıda yedik. Hiç video da çekmedim dün. Yani güzel oldu. Güzel dinlendim. Çünkü kış temizliği yaptım ya, o beni bayağı yordu. Ondan sonra da Bertu'nun doğum gününe koşturduk. Orada da 2 gün uğraştık. O da yordu beni. Şimdi dün bütün gün yattım. Bugün de 10.30-11'e geliyordu uyandım. Kalkar kalkmaz hemen evi toparladım. Yani güzel dinlenmiş oldum. Hadi beraber kahvaltı hazırlayalım. Kızlar omlete sosis, sucuk, yeşil biber, kırmızı biber, kaşar koyacağım. Aslında mısır da koyuyorum ama mısır kalmamış evde. Gidip de alamam <laughs> yani üşeniyorum şimdi gidip onu almaya. Bir tane de yumurta. Ben yumurtayı çırparak dökeceğim içine. Çırptığım yumurtaya da az bir şey de süt koyuyorum ben. Daha güzel oluyor. Az ayçiçek, çok az da tereyağı koydum. Çünkü sucuk da yağsını veriyor ya kızlar. Çok aşırı yağlı da ben sevmiyorum. Bayıyor beni öyle. Önce biberleri atayım. Kırmızı biber de evde yoktu. Buzluktan koydum onu da.
Biber kızarırken biz de yumurtayı çırpalım kızlar. Ben omlete böyle az süt koyuyorum. Güzel oluyor bence. Az tuz. Onları siz ayarlayabilirsiniz gerçi ama. Pul biber. Toz kırmızı biber. Karabiber. Nane. Çok az da kekik. Bir tane yumurta bana yetiyor kızlar. Bazen bir tane yumurtayı bile yiyemediğim oluyor. Hiç sevmiyorum mesela haşlanmış yumurtayı. Yine böyle biraz biraz yiyorum da. Şimdi sosisleri koyalım. Ben böyle fazla pişmiş seviyorum kızlar. O yüzden fazla pişiriyorum. Siz az pişmiş seviyorsanız az pişmiş de koyabilirsiniz. Aslında diyete de başlamak istiyorum da bu hafta dedim canım ne istiyorsa Hatice onlar da ye. Aklına hiçbir şey kalmasın. Ondan sonra sıkı bir diyete başlayacağım kızlar. Aralıklı oruç yapıyorum ben. Yine aralıklı oruç yapacağım. Yani bir sabah kahvaltısı yapacağım, bir akşam yemeği. Sizinle de paylaşacağım onları. Kaşarları da koydum. Kaşarlar biraz erir gibi olunca da yumurtaları koyarım.
Kızlar, kimler benimle diyete başlamak istiyor? Eğer diyet yapmak isteyen varsa, benimle başlamak isteyen varsa yorumlara yazsın. Ben çok pişmiş seviyorum yumurtayı. Az pişmiş sevmiyorum. <laughs> O yüzden öyle aralarda pişsin istiyorum. Kahvaltım da hazır kızlar. Ekmek de ben bunu tüketiyorum zaten. Son 2 dilim kalmış. Bunu da almak lazım. Tahıllı ekmek yiyorum kızlar ben. Ya tam buğday yiyorum ya tahıllı yiyorum. Bazen hiç ekmek yemiyorum. Ben kahvaltımı yapayım artık. Çayım da demlendi kızlar. Ben az bir şey çay içtim. Ben çay içmeden güne başlayamam zaten. Bir fincan kahve de içtim. Şimdi yeni çay yaptım kendim. O da demini almış. O zaman bana afiyet olsun. Kızlar, açtım Müge'yi. Müge'yi izleyeyim dedim. Keyif yaparak da kahvaltımı yaparım. Oh mis. Kızlar, böyle benim gibi turşu seven var mı? Ben kahvaltıda da turşuyu çok severim. Kızlar, saat oldu 4.30. Müge Anlı'yı bitirdim. Fasulyelerimi ayıkladım onu izlerken. Yıkadım. Düdüklüde pişireceğim ya. Ali gelir çünkü. Ali geldiğinde hazır olsun yemeği. Bir tane soğan. Çiğdem koyacağım hepsini.
Bir kaşık biber salçası. Bir kaşık domates salçası. Yeter, çok salçalı sevmiyoruz biz. Tuz. Pul biber. Karabiber. Toz kırmızı biber. Çok az da kekik. Ayçiçek yağı. Fasulye yağı seviyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. O yüzden biraz bol yağ koyacağız. Pilavı da yapayım da aradan çıksın. Halit gelecekmiş birazdan. Aç gelecekmiş o. Ben bu pilavını bazen de böyle tel şehriyeyle yapıyorum. Tel şehriye bitmiş de Ali'ye söyledim gelirken getirecek. Bu kadar koyacağız artık, yapacak bir şey yok. Biraz daha olsa az daha fazla koyardım. Bu az aslında ama yapacak bir şey yok. Ne yapalım.
Tereyağını koyalım. Ben tereyağı böyle şehriyeyi kavurduktan sonra koyuyorum kızlar. Yoksa tereyağı yanıyor. O yanık şimdi ben sevmiyorum. Bulgurları da yıkadım. Ben yıkıyorum. Fazla fazla kavurmuyorum. Bulgura karabiber çok yakışıyor bence. Ben bulgura da 2 su bardağı bulgura, 2 su bardağı su. Bir yarım daha koyayım ya. Bu da kaynadıktan sonra kızlar, bunun da altını kısarız. Yemeğimizin de altını kapatalım, dinlensin. Birazdan açarız. Yemeklerimiz hazır kızlar. Bakalım. Fasulye pişmiş mi? Aynen pişmiş. Fasulyemiz tamam. Bulgurumuz da tamam. Çok şükür yemeklerimiz de tamam kızlar.
Kızlar biz akşam yemeğimizi yedik. Sülom geldi, Azom geldi, Alim geldi. Şimdi Sülom'un canı irmik helvası çekmiş de irmik helvası yaptım ona. Onun için biraz ceviz kırıyorum. Biz cevizi böyle alıyoruz kızlar, kabuklu. Kendimiz kırıyoruz. En iyisi böyleymiş çünkü böyle daha sağlıklıymış. Kızlar şimdi bir kaşık dolusu tereyağı koyalım. Ama dolu dolu böyle. Şöyle dolu dolu. Hatta 1,5 kaşık koyalım. İrmik helvasını güzel yaparım kızlar. Yani herkes çok beğenir. Un helvasını onu pek iyi yapamam. Onu da Kübra güzel yapar. Azıcık da ayçiçek yağı da koydum. Çok değil, az. Biz bunu dondurmalı yiyoruz kızlar. Bir su bardağı irmik. Pembeleşinceye kadar kavuracağız kızlar. Şimdi cevizleri atacağım kızlar. Bol ceviz iyidir.
He?
Yendi ya Samsun.
Yendi mi? İyi hadi gözünüz aydın. Süleyman da maç izliyor kızlar. Samsunspor'un maçı varmış bugün.
Ne yarım?
Sana demedim ya. Kız bizim kızlarla konuşuyor.
Ne yaparlarmış sizin kızlar?
<laughs> Beni izlerlermiş. Bu kadar kızlar. Rengi bu. Yani ben böyle seviyorum. İsterseniz biraz daha kavurabilirsiniz ya da daha az. Şimdi en güzel yerine Jos. Hazır mısın?
Ateş beni falan yiyor.
Bir su bardağı da süt. Bir su bardağı da şeker. Benim sıralamam böyle kızlar. Böyle çok güzel oluyor kıvamı. Daha çok şerbet de yapıyorlar. Sütle şekeri karıştırıyorlar. Bazısı pişiriyor. Bazı soğuktan yapıyor. Ama ben böyle yapıyorum ve çok da güzel oluyor. Yani herkes çok beğeniyor. Benim tatlıyla çok aram yok zaten. Ben çok aramam, sevmem de ama yiyen herkes beğeniyor çok. Ama bunun kokusunu çok seviyorum. Ağzını kapatacağım şimdi. 10 dakika dinlensin. Altını da kapattım kızlar. 10 dakika dinlenecek böyle. Helvanın bitmiş hali bu kızlar. Şimdi tadım yaptıralım Süleyman'a.
Helvayı yaptım kızlar. Bir hali bu. Şimdi Süleyman'ı tattıralım. Bakalım beğenecek mi? <laughs> Hayır ya. Hayır.
Hani yapıyorlar ya yemek programlarında.
<laughs> Aynen.
Ağzını atmadan.
Aynen öyle. Doğruyu söyle.
Süper.
Beğendin mi?
10 numara 5 yıldız.
Hı?
Eline bana sağlık yavrum.
Afiyet olsun yavrum.
Sen daha bak yerim.
Bir tane daha mı yersin? Onu yer ya, yaparım bir tane daha ben sana. Beğeniyi aldık kızlar. Biz yeni çay yaptık kızlar. Helvalarımızı da aldık. Az bir şey ben kendime de yaptım. Süleyman bir tane <laughs> yedi. İkinciyi de tekrar yaptım. İkinciyi istedi. Ben de artık gideyim. Beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.